Harun merhabalar.
Yaktın bizi Harun.
Harun.
Yaktın oğlum, istedin de vermedim ben. Amca kızı veremedin deyedin, Kur'an çarpsın vereceğim ya.
Harun, Hatice şu anda senin dayınla beraber. Önce Hatice siz sevgiliydiniz.
Oku cenneti bana, oku cennete.
Dur Akif, dur Akif, dur Akif.
Ha benim körpe kuzuları.
Bir dakika dur, dur. Aralarındaki ilişki, senin dayınla eski sevgilin arasındaki ilişki ne zaman başladı? Harun?
Ya benim sadece bildiğim askerdeyken ben kendi akrabalarından bir kişi aradı beni.
Tamam.
Simav'da görmüşler bunları. Yani ikisini gezerken görmüşler. Benim orada öyle bir
Harun isim ver, Allah rızası için
Lan
haberim oldu
isim
isim ver oğlum
sadece.
ver ya.
Dur, dur.
ya, isim ver gözünü seven ya.
İsim ver ya.
Kim görmüş diyorsun gezerken?
Evet söyle, isim ver ya.
Ve
İsim ver.
Ya önemli değil kimin gördüğü.
Ablası gördü.
Ha, nasıl?
Ablası bunu, benim kızım bir gün bunun eniştesinin arabasından gitti bu. Ablası ayarladı Ayşe.
Aa, Harun.
Ben bilmiyorum sanki. Bir gün arabasından
amca
Bir dakika dur, dur.
götürdü.
isim verme. Ben söyleyeceğim ismi.
Bir dakika dur, dur, dur.
İsmi söyleyeceğim zaten.
Tamam söyle de bize rahatlayat.
Bir dakika Harun şunu yani bir dakika Harun'a gideceğim de Akif. Harun'un ablası.
He, bir gün eniştesinin arabasından Simav'a gitti. Çocuk demiş.
Ablasından.
Çocuğa yurt kapandı diyorlar, eve götürüyorlar. Bunu ayarlıyor kardeşi.
Harun'un kız kardeşi.
Oo.
Bana dedi çorapçı kadının oraya vardım gel. Bizim gelin kızımız okuyor mu dedi bana.
Bir dakika ben söyleyeyim. Ben doğru mu anladım? Yani Harun'un ablası dayısına kardeşinin sevgilisini ayarlıyor. Ay doğru mu Harun ya?
Yok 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 bunu ayarlıyor.
Ha bunu ayarlıyor. Vay topa aman.
Yalan söyler.
Yalan değil lan, ablam söyledi.
Benim dedi.
Ablan sana ayarlamış.
Ayşe söylüyor, Ayşe söylüyor.
Ayşe söyledi ya bana çorapçı kadının burada. Bizim gelin kızımız okuyacak dedi
Gelinimiz.
Ya bağlayın.
ya.
Ablamı da bağlayın.
Akif.
Konuşma.
Söyleyebilir miyim kim olduğunu?
Tamam söyle söyle.
Söyle.
Akif bir sakin ol. Bak çıkartırım dışarı. Sakin. Tamam söyle Harun.
Çıkarsın konuşalım.
Ha.
Beni askerdeyken arayan kişi Ali Osman İnalcı.
Hı. Nerede görmüşler?
Dur.
Dayınla eski sevgilini.
Yani o Simav'da gezerken görmüşler.
O görse bizi söylemez mi?
Beni aradılar. Bana dedi ki dayın
Hı. Bir dinleyin ya, çocuk anlatsın. Evet.
abi arayın, bağlanın.
Tamam söyle, devam et, devam et.
Arayın Ali Osman İnalcı'yı da arayın.
Aradı.
Tamam sen bunu öğrenince ne yaptın?
Ben anlatayım mı?
Sen bunu öğrenince dayı sen benim sevgilimle beraber misin? Nasıl berabersin? Bu nasıl olur diye aramadın mı ya Harun?
Ben askerdeydim o zaman zaten.
Kıvırttırıyor, yalan söylüyor.
Yani
Evet.
ya ben sana yalan söyleyeceğim. Araştırın ya. Ali Osman İnalcı bağlansın lütfen, bağlansın Ali Osman İnalcı.
Harun sen benim sorularıma yanıt ver. Sen dayını aramadın mı? Askerde olabilirsin ama arama iznin var. Arar insan ya.
Aradım. Yani benim ilgim yok dedi ama ben yani ondan sonra da yani askerden sonra hiç muhataplığımız da olmadı zaten.
Allah aşkına şu...
Bir de benim babamla bir aralarında dayımın
Evet.
Dayımın bir tartışması oldu 2 sene önce düğünde. Oradan iyice koptuk artık yani hiç konuşmuyoruz yani.
Babanla dayın aranda nasıl bir tartışma oldu?
Ya köydeki tarla bahçe yüzünden.
Ya ben şunu, yani bu benim tabii bu bir iddia. Yani ben bunu altını çok dolduramam ama sanki bizim burada gördüğümüz, yayından sonra da gördüğümüz Hatice işte ben Resul'le boşandıktan sonra evleneceğim, bilmem şöyle yapacağım böyle. Hatice bir sürü hayaller kuruyor. Resul diyor ki dur bakayım okulunu bitirsin, dur bakayım bilmem şöyle yapsın. Tabii biraz da Şehri'den korktuğu için, yani çünkü tazminat davası açabilir.
Evet, hakkı var.
Şehri hakkı var tazminat davası açmaya.
Açabilir şu anda.
Yani ondan mı söylüyor yoksa Hatice ile aslında bir gelecek kurmak gibi amacı, niyeti yok mu bilmiyorum. Sanki şeye kızıyor, yani Harun'un babasına kızıyor, ondan bir intikam almak gibi bir derdi var gibi duruyor. Sen onun karısına işte iddiaya göre para teklif ediyorsun birlikte olmak için, bu bir iddia, bilmiyoruz, sen yalanlıyorsun, şehri var diyor.
Aran abi, abla.
Sanki senden intikam alma, yani Resul birilerinden, Hatice üzerinden bir intikam alıyor gibi bir hissiyat var, bir iddia var benim.
Ekstra benim gördüğüm Resul şu anda çoktan pişman olmuş da kurtulamıyor da.
Ha, değil mi?
Evet, benim gördüğüm o. Resul'de onu gördüm ben. Resul şu anda pişman olmuş. Yani bir bahane olsa var ya hemen kurtulacak kendinden. Hemen kurtaracak kendini.
Evet. Evet.
Didem Hanım bu diyor ki Resul bizim Hatice'nin dayılarına bir de galiba abisine de, bak şimdi iftira da atmayayım, Mustafa acaba diyor ki ya diyor ben diyor salak mıyım diyor, ben bunu niye teslim edeyim diyor.
Heh.
Bilmiyorum rakamı. Bu diyor beni Hatice diyor 32-36 yıldan kurtarıyor diyor. Ben diyor salak mıyım bu kızı teslim edecek. Nasıl olsa diyor yaşı tutuyor diyor. Reşit diyor. Kim ne yapabilecek bana diyor.
O zaman bunu söylüyorsa burada gerçekten bir istismar ve bir konu var.
İşte ben bunları kaç gündür anlatmak. Evet sorabilirsiniz. Bak bu kişilere de bağlı bir kişi daha var ama.
Yani Hatice şunu itiraf ederse, çünkü hepiniz şunu söylüyorsunuz.
Evet iftira eder.
Harun o sırada kaç yaşındaydı Hatice? 15 yaşında falan mıydı sen askere? Bu gördüklerinde kaç yaşındaydı?
Bu ben gördüklerimde ben görmedim. Ben askerdeydim yani 2018'de.
Hayır hayır, sen askerdeyken 2018'de. Kaç yıl önce?
3 yıl önce.
3 yıl.
O zaman 15 yaşında.
Yani 3 yıl önce.
Evet Hatice yine 15 yıl.
15 yaşında o zaman. O zaman doğru.
Biliyorum ben ya 15 yaşında.
Bu yayınlarda ihbar niteliğindedir. Yani 10...
Dün o yüzden ısrarla 17, 17, 17 diyorlar Didem Hanım.
Evet.
Yalan söylüyor.
Rızam var diyecek çünkü Hatice ve Resul'ü kurtaracak.
17'de olsa var. Yalan.
Tamam.
Evet.
Gören kişinin adını bir daha söyler misin? Ali Osman İnalcı neyiniz oluyor sizin?
Amca, kardeşimin çocuğu.
Benim abimin oğlu, abimin oğlu, büyük abimin oğlu.
Tamam, Ali Osman...
Görmüyor. Benim kardeşimin çocuğu Simav'a gelmedi.
Bir dakika dur. Bunlar kayıta girsin. Siz de bunları mahkemede kullanabilirsiniz.
Belki olabilir.
Ali Osman İnalcı askerdeki Hatice'nin sevgilisi Harun'u arıyor.
Olabilir.
Ben senin sevgilinle dayını beraber gördüm Simav'da diyor. O sırada Hatice de 15 yaşında. Dolayısıyla eğer 15 yaşında Resul 15 yaşındaki bir kızla, bir çocukla birlikte olduysa ve o sırada onunla bir birliktelikle yaşadıysa bu ciddi anlamda bir ceza getireceği için Resul de bunu biliyor.
Tabii canım. Ağır cezalık bir suç bu.
O yüzden emniyet subabı gibi yanında dolaştırıyor. Sürekli yanında dolaştırıyor böyle Hatice.
Yaşına güveniyor şimdi.
Hatice de bunun farkında falan değil. Şehrinin iddiaları devam ediyor. Yine öyle bir iddia geliyor ki gündeme.
Yani gerçekten Hatice eğer bu iddialar doğruysa Resul'ün yanında nasıl kalıyor? Yarın öbür gün aynı şeyleri yaşar mı yaşamaz mı? Siz karar verin, dinleyin.
Benim eşim gerçekten dayanılacak birisi değil. Evde çok hırçın, çocuklarına karşı kötü, aksi, huysuz, geçimsiz bir insan. Bana yaptıklarını ileride Hatice'ye de yapacak. Önce cicim ayları, sonra gerçek yüzünü gösterecek zaten. Dövüyordu beni, hakaret ediyordu, aşağılıyordu. Bir kadına yapılmayacak her şeyi yapıyordu. Ben hamileydim tekrar yine böyle. Köye geldik, biz hastaneye gittik oğlumla beraber. Sevine sevine gidiyoruz tabii, biz bebeğimizin cinsiyetini öğrenmeye gideceğiz ya. Sevine sevine gidiyoruz o yüzden. Ondan 3-4 hafta önce de benim eşim beni dövmüştü, sırtımı öyle bir vurmuştu ki yumruklarla. Yani bebeğin kalbi bu yüzden durdu diye düşünüyorum ben. Başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Çünkü ondan önce gittiğimde bebeğin kalbi atıyordu dayaktan önce gittiğimde. Biraz rahatsızlanmıştım işte. Başım falan ağrımıştı. Hastaneye gittim. Doktor bebeğe baktı. Tamam dedi, bebek dedi gayet iyi, sağlıklı dedi, güzel dedi. O gün akşam benim eşim beni dövmüştü. 3-4 hafta sonra Simav'a hastaneye geldiğimizde bebeğin kalbinin durduğunu öğrendim ben. Ya düşmemiş bebek. Bebeğin kalbi durmuş, olduğu yerde duruyor yani bebek. Ya bunun sebebi de eşimin bana attığı dayak.
Karısı Şehri'nin iddiasına göre 3. çocuklarına hamile. O sırada işte Resul dayak atıyor, dövüyor, beline tekmeler atıyor ve çocuk karnında ölüyor.
Kamera bak sana ne? Sana ne?
Ve 3-4 aylık o sırada.
Sen mi biliyorsun?
Yani Şehri'nin iddiasına göre bebeğini aslında kocası öldürüyor.
Kameraya baksana. Sana soracağım. Boş ver sen karışma.
Yani gerçekten yani kimin
Onu şerri cevap.
Çok korkunç.
yanında sizin kızınız ya?
Onu şerri cevap.
Ya abla anlat.